Sevgili canlarım, böreğim pişti. Böreğim bir de pişerken elektriklerimiz gitti. <laughs> Bek korktum ya. Yani 5-10 dakika o kızgın fırında kaldı. Işıklarımız geldi. Merhaba arkadaşlar. Bugün el açması börek yapacağım. Burada bir tatlı kaşığı silme tuzum var. 4 bardak unum var. 2 bardak da burada su var. Azıcık azıcık verelim suyumuzu da. Sade suyla yoğuruyoruz. İçine hiçbir şey katmıyoruz. Bir tuz. Bunun tadı çok güzel olur. Kendin açıyorsun. İçinde bir şey yok. Ispanaklı el açma börek yapacağım inşallah. Rüzgar nasıl çırpıyor bu ona çadırımızı. Allah'ım gazesiz ve yarabbim. Bunun ele yapışır, yumuşacık bir hamur olacak. Bunun cıvık oluşu çok güzel olur. El açması böreğin. Hamurumuz oldu. Güzel bir hamur oldu, yumuşacık.
Eşit eşit iki tane. Bu hamurumu bir 15-20 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra açacağım. Açarken görüşürüz canım. Böreğimi açacağım şeye biraz da nişasta kattım. 2 kaşık kadar. Unla karıştırıp Sevgili canlarım, burada 2 bardak su bardağıyla yağ var. Hemen 2 kaşık kadar da yemek kaşığıyla don yağı erittim. Böyle çalalım. Haşkeşim de bir kaşığı da ya iyi, hepsine şey ezmedim. Acığı kaldı kıyıda. Haşkeşin çok oldu mu işlemez. O yüzden haşkeşini hepsini karıştırmadım. Aslında var ya, şöyle elinle et daha güzel oluyor. Elini batırdı mı daha hoş oluyor. Biz eskiden fırça mı bilirdik? Elini taka böyle yağladık. Elin değmeden olmuyor canlarım. Vallahi bilirsiniz, benim yaşımda olanlar anlar. Böyle sündürem. Bir kıyısından kestim, orta yerine koydum. O tarafını da katladım.
Bunu koyup öbürkünü açalım. Bir tatlı kaşığı biber ekiyorum. Bizim biber acı ya gali, acıyı seven de var. Bir tatlı kaşığı tuz ettim. Tuzunu, baharatlarını ayarlayabilirsiniz canlarım. Kendiniz sevdiğiniz, nasıl seviyorsanız ona göre. Bunu birazdan karıştırın. Ispanaklı, peynirli. İnşallah börek edeceğim. Bu börek böyle açılır. Böyle açarsın, tepsiye yayarsın. Tepsimi bir yağlayayım. Tepsiyi bol haşhaşlı yağlayayım.
Ninelerimiz böyle ilk şeysini ters çevirirlerdi. Aynısını yapın. Burada biraz beyaz peynirim. Biraz kese yoğurdum, süzme yoğurdum. Onları çok sevdiğim için bulundum evde katıyorum. Baharatlarını kendiniz ayarlayın. İçinin malzemesini de az seviyorsan az edebilirsin otunu. Güzel bir böreğimiz olacak Allah izin verirse inşallah. Bunlar kalsın. Böreğimin katı kaldı burada.
Böreğimiz oldu. İnşallah pişince görüşürüz. Allah izin verirse. Sevgili canlarım, böreğim pişti. Böreğim bir de pişerken elektriklerimiz gitti. <laughs> Bek korktum ya. Yani 5-10 dakika o kızgın fırında kaldı. Işıklarımız geldi. Şuradan altını da gösterin. Altı da güzel kızardı. Her yeri çıtır çıtır gidiyor. Sevgili canlarım, güzel oldu böreğim. Vallahi bölemeyeceğim çünkü kusura bakmayın, çok kaynar. Gerçekten çok güzel oldu. Aynı ölçülerle yapabilirsiniz. 200 dereceyle yarım saatte pişti. Kesmeye çalışan diyeceğim de. Gerçekten çok kaynar. Sevgili canlarım, güzelce pişti. Katları böyle. Bunun tadı çok güzel olur. Sade tuzuna, suyuna yoğuruyorum. Bunun tadı başka olur. Öyle içine malzeme katmış gibi değil. Bunun tadı yani harika olur. Katları böyle. Kanalımı izleyip abone olmadıysanız lütfen abone olun. Sevgili canlarım, böreğim harika oldu. Siz de yapın, yiyin, afiyet olsun. 2-4 bardak undan yoğurdum. 2 yumak yaptım. Birinin altına, birinin üstüne. Malzemesini koydum, yaptım. İnşallah Allah izin verirse yiyeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Benle kalın. Akkız'ı unutmayın.